Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. İnsan akıllı, mantıklı bir varlık. Düşünebilen, plan ve program yapabilen bir varlık. Yaptıkları işlerin muhasebesini tutabilen bir varlık. Bilanço çıkarabilen, kârda mıyım, zararda mıyım diyebilen bir varlık. Tabii bu kâr zarar hesabı yaparken en önemli hesabı da yarın ahirette durumum ne olur? Şu andaki benim dünyadaki pozisyonum nasıldır? Yaratılış gayeme uygun mudur, değil midir? Allah'ın istediği bir tarzda mıyım, değil miyim? Yarın ahirette hesap, yarın ahirette ameller karşıma çıktığı zaman yüzüm ak mı olur, kara mı olur? Bunları düşünmek zorundadır. Akıl ve mantık bunu gerektirir. Öyleyse insan muhasebesini güzel yapmalı, hesabını kitabını güzel tutmalı. Yarın ahirette kendisini zora ve dara düşürecek, yüzünü kara yapacak amelleri bugünden terk etmeli. Bakın Haşr suresi 59. sure 18. ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler! Önce imanımıza sesleniyor. İmanlısın, sen farklısın. İmanın gereğini yerine getirmek zorundasın demiş oluyor. Ve Allah'tan korkun diyor. Niye? Yani imana ters iş yapmaktan korkun. Allah'ın cezasını hak etmekten korkun. Ona göre yaşayın demektir. Devam ediyor. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Herkes, her nefis şimdiden yarın için ahirete neler gönderdiğine bir baksın. Hangi amelleri ahirete önceden gönderiyor ki yarın ahirette karşısına çıkacak? Bir baksın. Vettekullah. Tekrar vettekullah diyor. Yine Allah'tan korkun diyor. Halbuki başta demişti. Yani bir daha bir daha düşün. Aman ha, ters iş yapma imanına. Sakın ha Allah'ın rızasına ters iş yapma demektir. Devam ediyor. İnnallaha habirun bima ta'melun. Allah her yaptığınız şeyden haberdardır. Gizli de açıkta. Zaten melekler kayıt tutuyorlar ama Allah zaten her şeyden haberdar. Her şeyin iç yüzünü en güzel bir şekilde biliyor. Yarın hesap var.
Onun için hesaplı yaşayın demek istiyor. İki defa vettekullah dedi. Allah'tan korkun dedi. Alimlerimiz diyorlar ki yani insan hem geçmişini düşünecek hem de geleceğini hesabını iyi yapacak. Geçmişine bakacak, kârda mıyım, zararda mıyım, bilanço çıkaracak. İlla yani deftere kağıda yazması gerekmiyor. Allah ona tahayyül ve tasavvur kuvveti vermiş. Muhasebesini yapacak. Ve geleceğini de iyi planlamaya çalışacak. Çünkü hayatının en büyük sermayesi ömürdür. İnsana da bir kere veriliyor. Gittikten sonra öteye geri dönüş de olmuyor. Orada pişman olmamak için bugünden karımızı, zararımızı güzel yapmak zorundayız. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ. Herkes diyor yarın için neler hazırladığına bir baksın. Ne gönderiyor önceden baksın. Ömür sermayesi sınırlıdır. İnsanın bütün malı, mülkü, serveti, her şeyi geçicidir. Kendisinde emanettir. Emanetini veren bir gün alacaktır. Hesabını da ondan soracaktır. Koskoca bir hayatın hesabını vereceksin. Ötede rezil rüsvay olmak istemiyorsan burada hesabını güzel yapacaksın. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu nefis muhasebesini çok güzel yapmaya çalışanlardan birisidir radıyallahu anh. Geceleri yatmadan evvel o günün hesabını bir gözden geçirirmiş. Kârda mıyım, zararda mıyım, ne yaptım? Ve kendisine şu soruyu sorarmış. Mâzâ amiltel yevme lillahi ya Ömer? Ey Ömer dermiş kendisine. Bugün Allah için ne yaptın? Allah'ın rızasına uygun ne işler yaptın? Yanlış ne yaptın? İyi, doğru ne yaptın? Kendi kendisine hesabını sorarmış. İnsan böyle kendisine hesap soracak. Zaten bazen bazı dükkanlara girdiğimiz zaman böyle bir levha görüyoruz, bu yazı. Mâzâ amiltel yevm lillah. Allah için bugün ne yaptın? Bunu kimileri evine de asıyor. Ama bu levhalarda kalmamalı. Bu hayatımıza yansımalı. Muhasebesini yapmalıyız hayatımızın. Her günün hesabını yapmalıyız. Ne yaptık? Allah için iyi mi yaptık yoksa kötü mü yaptık? Bunları iyi düşünmek zorundayız.
İnsan iki defa vettekullah deniliyor da bazı alimler diyor ki insan hem geçmişinden Allah'tan korkacak hem geleceğini karartmaktan Allah'tan korkacak. Veya yanlışlıklarından dolayı Allah'tan korkun diyor. Bir de hayırlar cihetinde aşklı şevkli olun, Allah'tan korkun. Size verilen sermayeyi yerinde harcayın, güzel kullanın, kar edin demektir. Aynı zamanda eğer yanlış yaptıysanız tövbe edin, istiğfar edin, telafi edin. Hayırlar yaptıysanız onu artırın. Eksiğiniz varsa tamamlayın. Ama bunu ihmal etmeyin. Bunu geleceğe, yarına bırakmayın. Çünkü gelecek ne getirir bilemezsiniz. Yarınlar neye gebe bilemezsiniz. Sonra yaparım, sonra yaparım diyenler batıp gittiler. Benim henüz hazırlığım yok deme lüksün de yok. Ey Azrail, sonra gel, ben henüz hazırlığımı yapmadım. Ahirete gitmek için henüz hazır değilim. Kulluğumu henüz tam yoluna koyamadım deme lüksüne sahip değiliz. Hazırlıklı, her an hazırlıklı olmak zorundayız. Akıl, mantık, muhasebe ve vicdan bunu gerektirir. Her zaman hazırlıklı olmalıyız. Çünkü ölüm belli bir yaşta değil, belli bir yaşa gelir değil, sıraya göre gelir değil. Ne zaman geleceği belli olmuyor. Ecel ne zaman kapıya gelir? Azrail ne zaman yakaya yapışır bilemiyoruz. Öyleyse Azrail Aleyhisselam'ın gelmesini beklemeden biz ölüme hazırlıklı olmalıyız. Ki birdenbire gitme durumu olursa, ki olabilir, Allah yardımcımız olsun. İşte ise öbür tarafta iflas edenlerden olmayalım. Niceleri diyor ki benim işte dünyada yapacağım işler var. Hayallerim var, planlarım var, projelerim var. Gidenler de öyle diyordu. Nice rahmetli olanlar da öyle diyordu. Kimisi depremde bir anda gitti. Kimisi trafik kazasında gitti. Kimisi kalp sektesinden gitti. Kimisi başka türlü gitti. Ama gitti. Servetlerin dünya kadar olsa durduramıyorsun eceli. Dünya kadar şöhretin olsa, makamın mansubun en güzel olsa ecel cellatının elinden kurtulamıyorsun. Öyleyse akıllı ve mantıklı insan hazırlıklı olur. Hesabını güzel yapar. Hazreti Ömer'in yine güzel bir sözü var bu muhasebeyle alakalı. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu.
Yarın Allah sizi kıyamet günü hesaba çekmeden evvel bu dünyadayken hesabınızı güzel yapın. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Yarın Allah ötede çekecek değil mi? O tarafta çekmeden evvel hesaba, bu taraftayken hesabınızı güzel yapın ki oradayken telafisi de mümkün değil. Yarın ahirette bilemedim, edemedim, işte efendim falan filan mazeretler geçerli değil. Hatta bazıları şimdi moda oldu ya, ateistim bilmem neyim. Allah akıl versin, Allah hidayet nasip eylesin. Ha sen ahirete inanmıyor musun? Tamam, hesaptan muafsın. Böyle bir şey de yok. Yarın ahirete gittiğin zaman hayatının en büyük kumarını oynadığını anlayacaksın. Dönüş, telafi ediş mümkün değil. Aklını başına al, hiçbir şey başıboş değil, her şey mükemmel dengeli, sen dengesiz olma. Şu küçücük kuş bile dengeli. Bir çiçek dengeli. Dünya dengeli, sistemler dengeli, atomlar dengeli. Sen nasıl dengesiz olabilirsin? Senin bir sahibin var. Verilen nimetlerin bir hesabı var. Bunlar bir gün elinden alınacak. Firavunlar da buna karşı koyamamış. Karunlar, Nemrutlar, Azrail aleyhisselam geldiği zaman geri git diyemiyorsun. Öyleyse akıllı insan hayatın gayesini anlar, gayesiz yaşamamaya çalışır. Hesabını, kitabını güzel yapar, eksikleri varsa tamamlar. Güzel icraatları varsa çıtayı yükseltmeye çalışır, kaliteyi artırmaya çalışır. Yanlışları, günahları, haramlara dalma durumu varsa onları da bir an evvel terk eder. Tövbe istiğfar eder, terk eder. Her an ölüme hazırlıklı olur. Ölüm geldiği zaman, kapıyı çaldığı zaman da gülerek gider. Hem dünyasını hem ukbasını, ahiretini yani heder etmez, heba etmez, mahvetmez, iki cihanda rahat eder. Ebedi saadet onun olur. Rabbim hesaplı, kitaplı yaşayanlardan eylesin bizi. Hazreti Ömer'in o iki sözünü bir daha söyleyelim. Mâzâ amiltel yevme lillahi ya Ömer diyor ya, bugün Allah için ne yaptın ey insan? Kendi kendine soracaksın. Allah için ne yaptın? Yanlış yaptıysan düzelteceksin. Güzel yaptıysan artıracaksın. Başka? Hasibu enfusekum kable en tuhasabu. Yarın hesaba çekilmeden evvel burada kendinizi hesaba çekin. Kar zarar hesabı yapın, bilanço çıkarın. Yanlış yollamayayım, doğru yollamayayım. Rabbim bizleri öyle güzel bir hayat yaşatsın ki Yarın ahirette pişman olmayalım. Ebedi saadetten mahrum kalmayalım. Hayatımızın Allah korusun en büyük kumarını oynamayalım. Rabbim hesaplı yaşayan, karını zararını en güzel bir şekilde gözeten, planlı, programlı yaşayarak iki cihanda en güzel bir şekilde mutluluğu yakalayabilen kullarından eylesin. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil.